Gökhan abi ne sattın bugün?
Gel, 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 gel.
Hadi bakarak.
Bir dakika Beyaz. Abi, Murat Kurt kardeşimize ee, Manisa Saruhanlı'ya ne sattık biliyor musun?
Evet.
Haıspro bin üç yüz Newton somun sıkma makinesi. Ağır bir makina.
Oo maşallah.
bin üç yüz Newton. Canavar.
Acayip gör ki kaç kilo var bu böyle şekilde?
Ya kilosunu boş ver. bin üç yüz Newton diyorum. Modları burada abi bak.
Hmm.
Düşük devir, yüksek devir, en yüksek devir. Modlar burada.
Evet.
Bitmedi. Taşlama sattık abi. Şu tutuma bakar mısın abi?
Oo.
İnce tutum. Tut bakayım.
Nasıl Adil?
Gerçekten acayip, çok bir kibar duyuyor.
Bu da devir ayarlı ha.
Ha, nasıl göster bize abi?
Bak. Bak buradan. Bak şimdi. Hop, pullar düşecek.
O pullar düştü çünkü bağlanmamış, bağlamamıştık.
Evet. Bak buradan devir ayarlı abi.
Ha, tabi hoza yapacağım.
Rüzgar rüzgarı var ha.
Var tabii, güzel makina.
Maşallah.
Harika makina. Tutma kolu, anahtarı, siperliği burada abi. Ee, fanlı şarj aleti. Somun sıkmada iki tane akü. Aküler yirmi bir volt dört amper. Efsane bir grup abi bu.
Bir şeye fark ettim abi.
Ne abi?
Şu sünger e, yerine ne bu?
Ya yatakları, yatakları X P S malzemeden yataklar.
Çok bile sert gör ki güzel yani böyle.
Çok kaliteli.
Dayanıklı.
Çok kaliteli malzemeler.
He.
Abicim hayırlı olsun ustacım. Güle güle kullan.
Yakışıyor bana bu abi.
Bu, bu makinenin bir sloganı vardı Adil.
He.
Temel Reis de bunu kullanıyor.
Vay be.
Ispanak yeşili.
<laughs> Eyvallah.